Sevgili KOBİ'ler, sizce hangi işletmelerde iş sağlığı ve güvenliği önemlidir? E peki sizin iş yeriniz? Olur mu öyle şey? İş kazalarının çoğunluğu KOBİ'lerde gerçekleşiyor. Bu yüzden İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'na göre siz de iş yerlerinizde belirli bir güvenlik standardını tutturmak zorundasınız. Bunları nasıl yapacağınızı biliyor musunuz? Peki sizce bu önlemler işe yarar mı? Sakın karalar bağlamayın sevgili KOBİ'ler. Garanti ve Peryön sizi düşündü. Ve sizin için iş sağlığı ve güvenliği konusunda aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir rehber hazırladı. Peki bu rehberde neler var? İşverenin yükümlülükleri, çalışanların hak ve yükümlülükleri, yönetim sistemleri ve dokümantasyon ve iş sağlığı ve güvenliği sistemi ile ilgili aklınıza gelen her şey. Siz de garanti.com.tr ve peryon.org.tr'den bu kılavuzu indirin. Hem cezalardan hem de kazalardan korunun. Hatta bu videoyu paylaşın. Diğer KOBİ'ler de iş sağlığı ve güvenliği konusunda bilinçlensin. Ekonomimiz kazasız bir gelecek üzerine yükselsin.